Huzurum.
Acıktın mı?
Hem de nasıl.
Hadi sen otur.
Aa. Aa. Çok güzel olmuş. Onları nereden aldın?
Çiftlikten getirttim, seninmiş.
Evet. Çok zaman olmuştu onları alalı. İyi yapmışsın.
İkimiz de atları çok seviyoruz ya. Orada duracağını bizim evimizi süslesin dedim.
Güzel düşünmüşsün.
Hadi yemeğini koyayım ben senin.
Hadi. Hayatımda yediğim en güzel lazanyaydı.
Abartma.
Çok ciddiyim, ben bunu İtalya'da da yedim. Hiç böyle değildi.
Afiyet olsun, beğenmene sevindim. Artık iyisindir o zaman ha?
İyiydim zaten.
Mehmet, eve geldiğinde moralim bozuktu. Bak çocuk değilim. Anlıyorum neler yaşadığını. Ben de ne büyük olaylar yaşadım biliyorsun. Ama bak sapasağlam karşındayım. Senin sayende. Artık karın olarak bir şeyleri bilmeye hakkım olduğunu düşünüyorum.
Amcamın her zamanki halleri. Tadımızı kaçırmak için elinden geleni yapıyor. Başka bir şey yok, merak etme.
Hiç vazgeçmeyecekler değil mi?
Biz de vazgeçmeyeceğiz. Güzelmiş.
Ne oldu?
Pardon canım. Ben ortalığı toparlayayım derken iyice batırdım.
Gel, gel hayatım, gel sen otur. Otur, ben yarın hepsini yaparım.
Ama ben böyle işlerle seni yormak istemiyorum ki.
Biliyorum. Ben de zaten görüştüm birileriyle. Yarın görüşme için yollayacaklar. Öyle bakacağım birkaç kişi. Belki sonra zaten yardımcımız olacak.
O zaman gel ben sana filmin sonunu anlatayım.
Ne oldu?
Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.